Merhaba arkadaşlar. yirmi Aralık tarihinde saat on yedide Metavpad e, stake'i e, aktif hale gelecek ve B S C ağında aktif hale gelecek. B S C ağında aktif hale geleceği için e, Tron ağında e, Metavpad'i bulunan arkadaşların Tronpad adresindeki bridge'i kullanarak bunları B S C e, ağına aktarmaları gerekecek. Hızlı bir şekilde bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle tronpad nokta network e, web sitesine girmeniz gerekiyor. E, sağ üstte bridge var arkadaşlar. Bu bridge'e tıklıyorsunuz. E, bridge'in içine girdiğinizde sol tarafta Binance Smart Chain, sağ tarafta Tron Network var. Bunun yerini değiştirmeniz gerekiyor. Sebebi Tron ağından B S C ağına aktarmak istiyorsunuz şu anda. Daha sonra Connect Wallet diyorsunuz. Tronlink cüzdanınıza bağlanıyorsunuz. Dikkatleri çekmek istiyorum. E, MetaMask'a değil Tronlink'e bağlanıyorsunuz. Çünkü sol tarafta Tron Network'ünüz var. Daha sonra Asset kısmına geliyorsunuz. Burada Metav'ı seçiyorsunuz. Ve şu anda artık e, bridge yapmaya hazır hale getiriyorsunuz. Available kısmında ne kadar Metav'ınız varsa hepsine eğer göndermek istiyorsanız B S C ağına maksimuma basabilirsiniz. Ya da bir kısmını göndermek istiyorsanız buraya adet yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şu an miktar olmadığı için bu sürecin tamamını yapamayacağım. Ama e, size anlatacağım tabii ki. Receiving address kısmına e, B S C ağında hangi adresinize göndermek istiyorsanız MetaMask'ınızdan örnek veriyorum. E, şurada e, şu adresi kopyalayıp buraya e, yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Hangi adrese göndermek istiyorsanız o adresi gireceksiniz ve daha sonra SWAP butonuna basacaksınız. Sizin karşınıza iki defa e, Tronlink'ten onay vermeniz istenecek. E, birincide altı Tron kesinti yapacak. İkincide ise on dört Tron kesinti yapacak. Ama benim size önerim e, yüz Tron'un üzerinde e, Tronlink cüzdanınızda e, bulundurmanız. Daha az bulundurduğunuzda e, maalesef e, sıkıntılar çıkabiliyor bridge yaparken. Onun için lütfen ona dikkat edin. yüz Tron ve üstü bulundurursanız daha rahat işlemlerinizi yapmış olursunuz. E, bu işlemler yaklaşık onay süreci beş buçuk altı dakika sürüyor. O süreçten sonra e, karşınıza e, Done yazan Done butonu çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz ve artık işleminiz bitmiş oluyor. MetaMask'ınızda e, hangi B S C adresinize gönderdiyseniz ona gidip e, gelen Metavpad tutarını, miktarını görebilirsiniz arkadaşlar. K C C Pad tarafına geldiğimizde yine e, K C C Pad nokta i E, adresine geliyorsunuz. Sağ üstte bridge var arkadaşlar. Bridge'e tıklıyorsunuz. Ee, sol tarafa e, K C C e, ağını getirmeniz gerekiyor. Sağ tarafta da B S C ağı olacak. Çünkü K C C ağından B S C ağına bir token göndermeye çalışıyoruz. Sonrasında Connect Wallet diyorsunuz arkadaşlar. K C C ağına bağlanmış e, bulunuyorum şu anda. Asset kısmında e, en altta Metav'a geliyorsunuz. E, burada Available kısmında ne kadar Metav'ınızın olduğu yazıyor. Ben de şu anda sıfır. Burada ki bulunan bütün miktarı göndermek istiyorsanız Max'a basıyorsunuz arkadaşlar. Ya da bir kısmını göndermek istiyorsanız burada e, tutar yazabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Alt tarafta Destination'da kendi e, adresi getiriyor e, K C C Pad bir işte ve ondan sonra SWAP'e basarak süreci ilerletiyorsunuz arkadaşlar. Yine burada iki defa MetaMask'tan onay vermeniz isteniyor. Toplamda süre beş buçuk altı dakika sürüyor ve sizden sıfır virgül sıfır dört e, K S C e, kesinti e, yapıyor arkadaşlar bu süreç. En sonunda e, beş buçuk altı dakikalık süre bittikten sonra Done yazan, Done, e, İngilizce Done diye okunan bir e, buton çıkıyor. Bunun üzerine tıkladığınızda artık işleminiz e, bitmiş oluyor. MetaMask'ta B S C adresinize gidip e, gelen Metavpad miktarlarını e, görebiliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah yararlı olmuştur videomuz. Ee, kanalımızı e, abone olmayı ihmal etmeyin. E, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı yazarsanız e, kendimizi geliştirmek için e, bize de fırsat vermiş olursunuz. E, videomuzu beğenmeyi de ihmal etmeyin e, lütfen. Bol şanslarınız olsun, bol kazançlarınız olsun arkadaşlar. Teşekkürler.